İsmim Fatma Taş, giyim üretim teknolojisi ve moda tasarım öğretmeniyim. Yetişkinler eğitimine yönelik giyim üretim teknolojisi modüllerini öğrencilerimizin ihtiyaçları doğrultusunda belirliyoruz. Öğrencilerimizin tasarım yönlerini ortaya çıkarmak, hazır giyim tekniğini uygulayarak iç ve dış giyimi kapsayan kıyafetler dikimini gerçekleştiriyoruz. Bu anlamda kişinin hayal gücünü geliştirmek, tasarladığı modelin kalıplarını hazırlamak ve ürünü ortaya çıkararak öğrencilerimizin özgüven duygusunu ortaya çıkarıyoruz. Hem aile ekonomisine katkıda bulunmak hem de zamanı iyi değerlendirmek hedefimizdir. Hazır giyim kursuna ilgisi olan yetişkinlerimizi Isparta Halk Eğitim Merkezi'ne bekliyoruz.
Merhaba, ben Ezel Yıldız. Müzik öğretmeniyim. 3 yıldır Halk Eğitim Merkezi'nde aktif olarak kıyafet dikiyorum, dikiş kursuna geliyorum. Fatma hocamızın rehberliğinde hazır giyim kursuna, hazır giyim tekniğine uygun kıyafetler dikiyoruz. Kendi tasarımlarımızı, kendi yapmak istediklerimizi ortaya koyuyoruz. Kafamızın içinde şekillendirdiğimiz her şeyi ortaya koyuyoruz, oluşturuyoruz. Bu süreçte özellikle bu süreci değerlendirmek isteyen herkese, kafasındaki yarattığı güzel tasarımları oluşturmak isteyen, kıyafete, herhangi bir etkinliğe dönüştürmek isteyen herkese Halk Eğitim Merkezi'ne bekliyoruz. Fatma hocamıza teşekkür ediyoruz.
Merhaba, ismim Sevilay Kendirkıran Özkülekçi. Ben ebeyim. Emekli olduktan sonra Isparta Halk Eğitim Merkezi'nin düzenlemiş olduğu hazır giyim kursuna katıldım. Hocamız Fatma Hanım'ın bilgisi dahilinde kendimiz tasarımlarımıza göre dikişler dikip aile bütçesine katkıda bulunuyoruz. Hem zamanımızı değerlendiriyoruz hem de becerimizi geliştiriyoruz. Fatma hocamıza ve Isparta Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü'ne teşekkür ederiz.
Hazır giyim kursunda kursiyerler tasarım yönlerini ortaya çıkarıyor. Kursiyerlerin ihtiyaçlarına göre iç ve dış dikim teknikleri uygulanıyor. Tasarım aşamasından sonra kalıp hazırlanıp uygun kumaş hesabı yapılarak daha sonra dikim aşamasına geçiyorlar.
Dikim işlemleri biten kıyafetler mankenler üzerinde sergileniyor. Isparta Halk Eğitimi Merkezi'nin açmış olduğu hazır giyim kursuna katılanlar boş vakitlerini değerlendirerek ürettikleri ürünlerle aile bütçelerine katkı sağlıyorlar. Her zaman, her yerde eğitim görüşünü kendisine rehber edinmiş tüm halkımızı bekliyoruz.